Merhaba gençler. Ee, bu dersimizde e, L G S örnek soru çözümü yapacağız. İlk soruyla başlayalım. Ee, Dünya Sağlık Örgütü'nün uluslararası halk sağlığı acil durumu ilan etmesine neden olan ve kovid on dokuz olarak adlandırılan salgın iki bin on dokuzun Aralık ayının son günlerinden beri dünyanın gündemindedir. Bu salgınla ilgili aşağıda afiş çalışması yapılmıştır. Arkadaşlar afişimizi incelediğimiz zaman bakın e, bu virüsün, virüs nedir? kovid on dokuz insanı ne zaman bulaştı? Korunmak için alınacak önlemler nelerdir? kovid on dokuz nasıl yok olur gibi başlıklar halinde bir açıklama yapılmış. Buna göre afişte bulunan hangi kutucuk virüsün mutasyona uğradığını, e, uğradığı konusunda bilgi içermektedir diyor. Şimdi ilk virüs nedir açıklamasının altını okuduğumuzda koronavirüsler tek iplikli nükleik asit bulunduran virüslerdir. Bir hücreyi istila eden virüs o hücrenin bazı bileşenlerini kullanarak kendisini kopyalar, daha sonra bu kopyalar diğer hücrelere enfekte eder. Yani çoğalır diyor. Burada mutasyonla alakalı bir durum söz konusu değil. İkinci şeklimizin altında korunmak için alınacak önlemler. Tokalaşma ve sarılmadan kaçınılmalıdır. Kalabalık ortamlardan uzak durulmalıdır. Sosyal mesafe korunmalıdır. El hijyenine önem verilmelidir. Kirli elle ağız, burun ve göze dokunulmamalıdır. Bu da korunmak için alınacak önlemlerdir. Burada da mutasyondan bahsedilmemiş. kovid on dokuz üçüncü başlık altında kovid on dokuz insana ne zaman bulaştı? Yapılan bir çalışmada kovid on dokuza yakalanan dokuz kişiden izole edilen koronavirüsün genom dizili, dizileri analiz edildi ve genetik dizilerin yüzde doksan dokuz nokta doksan sekizden fazlasının aynı olduğu bulundu. Yakın zamanda bulaşan virüs çok daha önce bulaşmış olsaydı gen dizilimindeki farklılık daha fazla olurdu. Arkadaşlar burada işte bu gen dizilimindeki farklılık dediği şey bizim tam da mutasyonun karşılığıdır aslında. Dolayısıyla bizim üç numaralı, üç numaralı, e, açıklamamızda mutasyondan bahsedilmiştir. E, cevap seçeneğimiz C seçeneğidir. İkinci sorumuzda e, yukarıdakilerden diyor hangilerini yapması doğru olur diye bir soru var. Yine açıklamamız verilmiş. iki bin on dokuz yılında yayımlanan Hükümetler Arası İklim Değişikliği Paneli raporuna göre insanlar sanayi devriminden sonra yerkürenin ortalama sıcaklığının bir santigrat derece artırmışlardır. Bu artış kuraklık, sel gibi olaylara ve deniz seviyesinde e, yükselmele gibi yükselme gibi sonuçlara neden olmuştur. Buna göre e, Rapora göre yerkürenin bir buçuk santigrat derece daha ısınması geri dönüşü olmayan sonuçlara neden olacaktır diyor. Burada küresel ısınmadan bahsediyor aslında arkadaşlar. Ee, sıcaklığın e, yerkürede artmasından bahsetmiş. Diyor ki metinde bahsedilen geri dönüşü olmayan sonuçları engellemek için insanların diyor hangilerini yapması doğrudur? Yani diyor ki küresel ısınmayı engellemek için neler yapmalıyız demek istiyor soru. Birinci açıklamamız yürüyerek gidilebilecek yerlere motorlu taşıt kullanmadan ulaşmak. Evet, doğru. Çünkü arkadaşlar motorlu taşıtlar e, havayı kirlettiği için küresel ısınmaya sebep olmaktadır. Motorlu taşıt yerine yürüyerek gidersek e, havayı daha az kirletmiş oluruz. Bir doğru. İki, tarımsal üretime uygun olan orman alanlarını tarım alanına çevirmek. Bak bu yanlış arkadaşlar. Tam aksine, tam aksine e, orman alanlarını arttırmak gerekiyor arkadaşlar. Orman, alan, orman alanlarını artırmak gerekiyor. Ağaçlandırma çalışmaları yapmak gerekiyor. Çünkü ağaçlar havayı temizleyen canlılardır. Enerji üretimi için rüzgar, güneş ve doğal kaynaklar kullanılmalı, kullanılmalıdır. Dalga gibi doğal kaynaklar kullanılmalıdır diyor. Bu da doğrudur arkadaşlar. E, çünkü rüzgar, güneş ve doğal, e, dalga gibi doğal kaynaklar havayı kirletmeyen temiz yakıtlardır ki biz bunlara yenilenebilir enerji kaynakları diyoruz. bir, üç doğrudur. Dolayısıyla cevap seçeneğimiz C seçeneği olacaktı. Üçüncü sorumuza geldiğimizde e, kedi sineği larvaları çakıl, kum, dal parçaları gibi maddeleri ipek ile benz, bezeyerek koruyucu koza oluşturur. Şekil bir de şurada anlatılmış e, görüyorsunuz arkadaşlar. Bir sanatçı larvaların koza oluşturma faaliyetlerinden yararlanarak onların birer kuyumcu gibi üretim yapmasını sağlamıştır. Süreç içinde larvaların etrafında etrafına altın pulları ve safir gibi değerli malzemeler serpiştirerek onların daha sonra mücevhere dönüşebilen kozalar hazırlamasına aracılık etmiştir. Olgunlaşan larvalar yavrularını, şey yuvalarını terk ettiğinde geriye süslü birer boncuğa benzeyen sanat eserleri kalır. Sanatçı bunları alıp ipe dizerek kolyeler ve bilezikler üretmektedir. Bakın arkadaşlar şekil ikide de sanatçının çalışması görülmekte. Buna göre diyor, kedi sineği larvalarının davranış özellikleri ve bundan yararlanan sanatçı ile ilgili aşağıdakilerin hangisi doğrudur diyor arkadaşlar. Larvaların doğal ortamdaki maddeler ile oluşturduğu koza, yani şu birinci şekil, avcılardan korunmasını sağlayarak yaşama şansını artırır. Evet arkadaşlar, doğru seçeneğimiz Adana seçeneğiydi. Diğer seçeneklere baktığımızda bunların yanlış olduğunu görüyoruz. Cevap seçeneğimiz Adana olacaktı.
Dördüncü sorumuza geldiğimizde iki bin on bir yılında Japonya'da oluşan deprem ve tsunami'den sonra Fukushima nükleer santralinde radyasyon sızıntısı meydana gelmiştir. Bir süre sonra santralin çevresinde yaşayan Lisenit ailesinden mavi kelebek türünün görünüşünde bazı değişiklikler gözlenmiştir. Arkadaşlar, kelebeklerin radyasyon sızıntısından önceki hali şekil birde görüldüğü gibi radyasyon sızıntısından sonraki hali de bakın e, şekil ikide görüldüğü gibi. Bu kelebekler üzerinde yapılan araştırmalar sonucunda iki nesil sonra bile kanatlarında küçülme ve gözlerinde de şekil bozukluğu olduğu belirtilmiştir. Koza'dan iki ay sonra santrale yakın bir bölgeden alınan, e, bölgeden toplanan bu türe ait kelebekler laboratuvar ortamında yetiştirildiğinde bir sonraki nesilde mutasyona uğrayan özelliklerin görülme oranında yüzde on sekiz artış olmuştur. Bu kelebeklerle sağlıklı kelebekler çiftleştirildiğinde mutasyona uğrama oranının yüzde otuz dörde yükseldiği gözlenmiştir. Buna göre diyor, verilen bilgilere göre hangilerine ulaşılabilir diyor arkadaşlar. A seçeneğinde laboratuvarda üre-, üremeleri sağlanan kelebeklerin tamamında sızıntının etkisi gözlemlenmiştir. Hayır arkadaşlar, burada yüzde on sekizinde belli bir oran verilmiş burada soruda. Dolayısıyla tamamından söz edemeyiz. Tabii ki buradaki olay da mutasyona örnektir. Onu da söylemek gerekiyor. Mutasyona uğramış bireylerin sağlıklı bireylerle döllendirilmeleri sızıntının etkisini azaltmıştır diyor. Hayır, burada artırdığını gözlemlemişiz. Bu da yanlış. B seçeneği de yanlış. C seçeneğine baktığımızda mutasyonun üreme hücrelerinde meydana geldiğinin kanıtı kelebeklerdeki değişimin sonraki nesillerde gözlemlenmesidir. Evet arkadaşlar, işte cevap seçeneğimiz C olmalı. Mutasyonun üreme hücrelerinde meydana geldiğinin kanıtı kelebeklerdeki değişimin sonraki nesillerde gözlemlenmesidir. Arkadaşlar, mutasyon üreme hücrelerinde oluşursa sonraki nesillere aktarılır. Vücut hücrelerinde oluşursa sonraki nesillere aktarılmaz. Cevap seçeneğimiz C seçeneği olacaktı. Beşinci soruda arkadaşlar kalıtım sorusu. Buna göre aşamalar için aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Bakalım sorumuz neymiş? Kalıtımda baskın özellik büyük harfle gösterilip her durumda fenotipte görülebilirken çekinik özellik küçük harfle gösterilir ve sadece homozigot durumda olduğunda fenotipte görülebilir. Evet, e, fenotipte görülebilmesi için çekinik özelliğin homozigot olması gerekiyor. Yani küçük a küçük a veya küçük m küçük m gibi harflerin olması gerekiyor. Melez mor çiçekli bir bezelye ile melez mor çiçekli bir bezelye ile beyaz çiçekli bir bezelyenin çaprazlanması aşağıdaki gibi yapılıyor. Arkadaşlar burada Çaprazlama aşamalarını yapmışlar ama soru da diyor ki her aşama kendinden önceki aşamanın doğru olduğu kabul edilerek çaprazlama işlemi tamamlanmıştır. Yani burada hata yapılsa dahi biz ne yapacağız? Çaprazlama işlemlerinin doğru olduğunu kabul edeceğiz. Birinci aşamada mor çiçek rengi alleline büyük harf demiş, büyük M, beyaz çiçeğe küçük M demiş. Bu doğru aşama arkadaşlar, bu doğru. İkinci aşama mor çiçeğin genotipi büyük M büyük M yazılmış ama aslında bize melez demişti burada. Fakat biz ne yapmamız lazım bunu? Doğru kabul etmemiz lazım. Beyaz çiçeğin genotipini küçük m küçük m dememiz gerekiyor çünkü çekinik özellik. E, küçük m küçük m yapmış. Üçüncü aşamada büyük M büyük M ile küçük m küçük m'yi çaprazlamış ve bütün oluşan yavru bireylerin F bir dölünün büyük M küçük m olduğunu görmüş. Dördüncü aşamada diyor ki oluşan F bir dölü fenotipi, fenotipi yüzde yüz mor çiçeklidir diyor arkadaşlar. Şimdi buna göre aşamalar için aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Hangisi söylenemez diyor. Birin, bunları doğru kabul edeceğiz arkadaşlar. Doğru kabul edeceğiz. Bir, A şık A seçeneğinde birinci aşamada allelerin gösterimi doğru yapılmıştır. Evet. Baskın gen, çekinik gen. A seçeneği doğru. İkinci aşamada mor çiçekli bezelyenin genotipi yanlış verilmiştir. İkinci aşamaya bakıyoruz arkadaşlar. Mor çiçekli büyük M büyük M. Aslında melez demiş ama burada büyük M büyük M yazdığı için doğru kabul etmemiz gerekiyor. Bu da doğrudur. Üçüncü aşamada çaprazlamaya göre oluşan F bir dölünün genotipi doğru verilmiştir. Üçüncü aşamaya bir bakalım. Büyük M büyük M ile küçük m küçük m'yi çaprazlarsan ne oluşur arkadaşlar? Bütün bireyler büyük M küçük m oluşur, melez oluşur. E bu da doğru. Dördüncü aşamada Denizli şıkkında dördüncü aşamada F bir dölünde melez birey oranı yüzde yetmiş beştir diyor. Arkadaşlar burada melez birey oranı şunu çaprazladığınız zaman şu büyük M büyük M ile küçük m küçük m'yi çaprazladığınız zaman F bir dölü oluşur. Bu F bir dölünün de yüzde yüzünün melez olması lazım. Ama burada diyor ki melez birey oranı yüzde yetmiş beştir diyor. Doğru, e, yanlış seçeneğimiz söylenemez diyor. Yanlış seçeneğimiz D seçeneği olacaktı. Altıncı sorumuzda e, buna göre oyun esnasında masa üzerine etkiyen basınçla ilgili çıkarımlardan hangileri doğrudur diyor arkadaşlar. Hangileri doğrudur? Jenga oyunu özdeş tahta bloklardan oluşan bir tür denge oyunudur. Bu oyunda istenilen yerden bir tahta blok çekilir ve kulenin üzerine yerleştirilir. Bloğu çekerken kuleyi deviren oyuncu oyunu kaybeder. İki oyuncu görselleri ve hamleleri aşağıda verilen oyunu oynuyorlar. Şimdi arkadaşlar bu tür sorularda önce şekilleri bir incelememiz lazım. Baktığımız zaman e, soru bize şunu soruyor. Masa üzerine etkiyen basınç diyor. Masa neresi? Bakın şu, şu mavi çizdiğim yer masa. Şu mavi çizdiğim yer.
Bakın şunlar masa arkadaşlar. Şunlar masa. Buraya etkiyen basıncı soruyor. Şunlara etkiyen basıncı soruyor bana. Fakat burada e, şu kahverengi zemini de unutmamak lazım arkadaşlar. Kahverengi zemini de unutmamak lazım. Bu kahverengi zemini değiştirmediğimiz sürece masa üzerine etkiyen basınç hiçbir zaman değişmeyecek. Neden değişmeyecek? Çünkü masaya etkiyen yüzey alanı bu tahta e, zemine, kahverengi olan şu tahta zemine e, temas ediyor. Dolayısıyla tahta zemin üzerindeki şu ağırlık değişmeyeceğinden dolayı bir tahta çektik yukarı koyduk. İki tahta çektik yukarı koyduk. Dolayısıyla burada tahtaya uygulanan kuvvet, ağırlık hiçbir zaman değişmeyeceği için, e, yüzey alanını da değiştirmediğimiz için basınç hiçbir zaman değişmeyecek arkadaşlar. Buna göre oyun esnasında masa üzerine etkiyen basınçla ilgili çıkarımlardan hangileri doğrudur? Başlangıçta basınç en fazladır diyor. Şimdi burada baktığınız zaman e, şu blok ne kadar ağırlık e, ağırlığa sahipse kahverengi zemine uyguladığı ağırlık o kadardır. Kahverengi zeminin de masaya uyguladığı basınç o kadardır. Dolayısıyla buradan bir blok çekmemiz, yukarı koymamız, şuraya koymamız şu tahtaya uygulanan tahtaya uygulanan ağırlığı değiştirmediği için değiştirmediği için tahtanın da masaya uyguladığı yüzey alanı değişmediği için basınç değişmeyecek. Aynı şey ikinci hamle için de geçerli. Başlangıçta en fazladır diyor, yanlış arkadaşlar. Birinci hamle yapıldıktan sonra artar diyor. Hayır. Burada hiçbir zaman basınç artmaz arkadaşlar. Çünkü tahta bloğun, şuradaki tahta, kahverengi tahta bloğun yüzey alanı değişmiyor. Ağırlık da değişmiyor. İkinci hamle yapıldıktan sonra değişmez diyor. Evet. İkinci hamle de yapılsa değişmez. Birinci hamle de yapılsa değişmez. Bu şekilde basınç değişmez arkadaşlar. Cevap seçeneğimiz B seçeneği olacaktı. Yedinci sorumuza geldiğimizde hipotez verilmiş bize. Sıvı basıncı sıvının yoğunluğu arttıkça artar diyor arkadaşlar. Bize bu tür sorularda daha önceki derslerimizde söylemiştik ee, ve üzerinde çokça durmuştuk. Sıvının yoğunluğu arttıkça artar. Yani bana diyor ki soruda sıvı basıncı sıvının yoğunluğu yoğunluğuna bağlı olarak değişir. Bunu diyor deneyde hangi kapları seçerek ispatlayabiliriz diyor. Şu kaplardan birinci kabımız, ikinci kabımız, üçüncü kabımız hangini seçerek ispatlayabiliriz diyor.
Fakat ben şurada şunu hatırlatmakta fayda görüyorum. Bana sıvının yoğunluğu sorulmuşsa sıvının yoğunlukları farklı olmalı. Diğer bütün özellikler aynı olmalı arkadaşlar. Diğer bütün özellikler aynı olmalı. Bana araştırdığım şey neyse sadece o farklı olmalı. Diğer bütün özellikler aynı olmalı. Burada iki uç açık cam silindir yapılmış. Kapatmışlar ucunu, uçlarını. Sonra bir e, e, bir çubukla tutma kolu eklenmiş şekillere. Daha sonra bu aleti kullanarak aşağıdaki deney düzenekleri hazırlanıyor. Buna göre hazırlamış olduğu deney düzeneklerinden hangilerini, hangileriyle hipotezin doğruluğunu ispatlar diyor. Arkadaşlar ne yapacaktık biz? Bir daha hatırlayalım. Sıvı basıncının e, yoğunluğa bağlı olduğunu. Şimdi bakıyorum seçeneklerime ben, şekillerime. Burada su var, zeytinyağı var. Bunu alabilirim. Su var, zeytinyağı var. E bu da doğru. Su var, zeytinyağı var. Yoğunluklar farklı. Kurallarıma uygun bu birincisi. İkincisi ne olmalıydı? Diğer özellikler de aynı olmalıydı. Bakıyorum burada, bakın şurada ok işaret kesik çizgilerle gösterilmiş, yükseklik verilmiş, derinlik aynı. O zaman üçüncü seçeneğimi alabilirim, üçüncü şeklimi. İkinci şeklinde yine bakın kesik çizgilerle arkadaşlar verilmiş, yükseklikler yine aynı, e, sıvılarım farklı. Bunu da alabilirim, bu şekilde alabilirim. Üçün, şey, birinci şekilde arkadaşlar, birinci şekilde sakın şu kutuların olduğu yerler sizi yanıltmasın. Yine bakın kesik çizgilerle yükseklik, derinlik aynı verilmiş, derinlik aynı verilmiş çünkü şuradaki basınçları soruyor bize. Şuradaki basınçları soruyor. Derinlik aynı, sıvılarımız farklı. Yine birinci şekilde de sıvı basıncının, sıvı basıncının yoğunluğa bağlı olduğunu ne yapabiliriz arkadaşlar? Araştırabiliriz. Cevap seçeneğimiz D olacaktı. Sekizinci sorumuzda buna göre vanalar aynı anda açıldığında rüzgar güllerinin dönüşleriyle ilgili olarak aşağıdakilerin hangisi doğrudur diyor. Ee, içi gaz dolu tüpün üzerinde gaz dolu, bunu şöyle bir şey yapalım arkadaşlar, üzerinde duralım. Gaz dolu tüpün üzerinde özdeş vanalar bulunuyor. Bu vanaların önüne tüpten eşit uzaklıkta, eşit uzaklıkta özdeş üç tane rüzgar gülü şekildeki gibi yerleştiriliyor. Bu e, tüpün içinde ne varmış arkadaşlar? Gaz var. Gaz basınçları nedir? Her tarafına eşit e, basınç uygular. İçinde kondukları kabın, içine kondukları kabın her tarafına eşit şiddette, kuvvette basınç uygular. Bunu biliyoruz. Bulundukları kabın tamamını kaplar. Buna göre diyor hangisi doğrudur diyor. M'nin dönme hızını artırmak için ikinci vana biraz daha yukarı takılmalıdır. Hayır, bunu yukarı taksak dahi basınçlar her tarafta ne olacaktı arkadaşlar? Gaz basıncı eşit olacaktı. Yanlış.
Tüm rüzgar gülleri aynı anda ve eşit hızlarla dönmeye başlar. Evet doğru. Çünkü basınç nedir arkadaşlar? Gaz basıncı her tarafta eşittir burada. Dönmeye başladıktan sonra en önce K durur. Hayır arkadaşlar, en önce K durur diye bir şey yok. Üçü aynı anda durabilir. E, dolayısıyla basınçlar eşitti. Bu da yanlış. Vanalar açıldığında en hızlı L döner. Hayır. Vanalar açıldığında hepsi eşit döner. Fakat şunu da belirtmekte fayda var. Böyle bir kabın içerisine gaz değil de sıvı bırakılmış olsaydı tabii ki sıvı basıncı derinliğe bağlı olduğu için buradaki sıvının mesafesi en uzağa gidecekti. Şuradaki sıvının mesafesi biraz daha yakına gidecekti arkadaşlar. Şuradaki sıvının mesafesi biraz daha aşağıya yakına düşecekti. Çünkü basın, sıvı basıncı olsaydı üç numarada basınç en büyük diyecektik. Dokuzuncu sorumuzda buna göre çıkarımlardan hangileri doğrudur diyor. Arkadaşlar e, şekillere bakıyoruz. Biz kesik oluşmuş, bir yara oluşmuş, oksijenli su dökülmüş ve oksijenli su üzerinde yaranın kapanmasına sebep olmuş. E, bir kesiye ya da açık yaraya oksijenli su yani hidrojen peroksit temas ettiğinde hemen köpürmeye başladığı görülür. Köpürme oksijenli suyun enzim etkisiyle parçalanmasından kaynaklanır. Aşağıda oksijenli suyun açık yaraya döktükten sonra oluşan durumlar gösterilmiştir. Şimdi burada suyun, e, oksijen suyun enzim etkisiyle parçalanması, yani kimyasal bir tepkimeden bahsediyor. Arkadaşlar köpürme falan olur diyor. Dolayısıyla kimyasal bir tepkimeden bahsediyor burada. Buna göre hangileri doğrudur diyor. E, birinci olay kimyasal tepkimeye örnek olarak verilebilir. Evet doğru, bir doğru. Bu olay sonucunda oksijenli suyu oluşturan atomlar arası bağlar korunur diyor. Yanlış. Kimyasal tepkimelerde bağlar kırılır, yeni bağlar oluşur demiştik. Bu yanlış. Bir doğru, iki yanlış. Üç, oksijenli su, oksijen ve suyun özelliklerini gösterir. Hayır arkadaşlar, bu da yanlış. Dolayısıyla kimyasal tepkimelerde girenlerin özellikleri farklı, e, tepkimeden oluşan ürünlerin özellikleri farklı olmalı. Bir doğru, iki ve üç yanlıştır. Cevap seçeneğimiz A seçeneği olacaktı. Onuncu sorumuzda çeşme suyunda bulunan kalsiyum içerikli bileşikler belirli bir süre sonra metaller üzerine yapışıp kireç tortuları oluşturur. Metal kaplar içinde zamanla oluşan kireç tortularının temizlenmesi için bir deney tasarlanıyor. Deney için şekildeki gibi özdeş bölmeler üzerinde eşit miktarda kireç tortularının bulunduğu metal kap hazırlanıyor. Bu tortuların üzerine diğer bölmelere taşırmadan eşit miktarda şekildeki maddeler damlatılıyor. Deney sonucunda da bazı gözlemlere ulaşıyor. Birinci bölmede tortunun dağıldığı, şurada tortu dağılmış arkadaşlar. Burada tepkime oluşmuş.
İkinci ve üçüncü bölmelerde tortular üzerinde herhangi bir değişim gerçekleşmediği, yani şurayla şurada herhangi bir değişiklik olmamış. Dördüncü bölmede tortunun dağıldığı ve metal levhanın aşındığı gözlenmiştir. Yani şu iki, bir ile dörtte kimyasal tepkime gerçekleşmiş ama iki ve üçte gerçekleşmemiş. Biz şu maddelerimizi şöyle bir e, baktığımızda e, tuz ruhunun, tuz ruhunun ve sirkenin asit olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Asit. Asit olduğunu görüyoruz. Şu saf su zaten nötrdür. Çamaşır suyunun da baz olduğunu görüyoruz. Baz olduğunu. O halde bizim buradaki kireç dediğimiz kalsiyum içerikli bileşiklere asitlerin etki ettiğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Bazlar ve nötr maddeler etki etmemiş. Deneye göre hangileri doğrudur diyor. Kirecin temizlenmesi için sirkeli su kullanılabilir. Evet, gayet doğru. Bazı özelliği gösteren kimyasallar tortunun temizlenmesinde etkili değildir. Evet, çamaşır suyu bazdır biliyorsunuz. Etkili değil. Bu da doğru. P H değeri yediden küçük olan tüm maddeler, bakın tüm maddeler kireçlenmeyi önlemek için güvenle kullanılabilir diyor. Hayır arkadaşlar. P H yediden küçük olan çok kuvvetli asitler vardır. E, kireçlenmeyi önlemek için de bu çok kuvvetli asitleri kullanmak doğru değildir arkadaşlar. Dolayısıyla bir ile ikimiz doğrudur. Ee, seçeneğimiz A seçeneğidir diyoruz arkadaşlar. Soru çözümümüz burada sona ermiştir. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle.